Aa, toplarını koymamışsınız.
Abicim yani burası zaten boştu. Hangisini istiyorsun?
Karamelli bubble tea.
Ama o maçalı.
Ama ben maçı sevmiyorum.
Derin ablam bunu duymaz.
Ben maçı istemiyorum. Senin ablan yok. Peki süt mü?
Deve sütü.
Ama deve sütü istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben tek karamelli istiyorum.
Tamam.
Abi gerçekten mi deve sütü?
Bebeğiyle inek karışımı.
Hayır, olmaz.
Eşek sütü olur mu?
Olmaz.
Ne istiyorsun şimdi, söyle bakalım.
Git oradan bakalım. <laughs> Gel buraya. Seç bakalım.
Karamel topçukları.
Dur. Rezil etti bizi ya. Bak onlar atlıyorlar mı? Yok yok. <laughs> Bak çalkanıyor, bak gördün mü? Al dene dene. Tamam bitti, hadi gidiyoruz.
Beğendin mi?
Hadi gidelim. Nerede topları, nerede onun?
Aa, toplarını koymamışsınız.
Ya kandırdı seni. Ha, al bakalım. Geldik dışarıdayız. Sen mi açacaksın ben mi açayım?
Sen aç.
Emir mi veriyorsun?
Yoksa köle yaparım.
Görev senin.
Köle. Oy, oy. Ama ben çilekli pembe top istemiyorum. Ben karamel.
Pembe değil, karamelli toplar. Ya bu niye bu kadar hemen hızlı ikna oluyor ya? Nasıl nasıl? On üzerinden kaç veriyorsun?
İki.
Kimi? Nefes almadan içiyorsun. İki nasıl oluyor? Ne iyi ne kötü.
Bubble tea topları kötü. İçi güzel.
İçinde bubble tea topu var ama.
Bubble tea toplarını çıkarmamız gerekiyor. Anne çıkardıktan sonra puan yükselir.
Kaç olur?
iki yüz olur.
Yapma.
Tüm bubble tea toplarını çıkar.
Lan nasıl çıkarayım ben?
Acele.
Videomuz bu kadardı. Başka ne deneyelim yoruma yazmayı unutmayın.
Bizi takip edin.